Arkadaşlar merhaba. 4 Kasım 2022 Cuma günü meydandayız. Herkesin cumasını tekrar kutluyoruz. Bugün Cuma günü Dubai'deyiz. Meydan Hipodromu'ndayız arkadaşlar. Tabii şimdi ben bu videoyu hazırlarken bu arada Ankara'daki 9. koşuyu da izledim hazırlamadan evvel. Yani hazırlamaya başlarken bu koşuyu izledim. Şimdi tabii moral sıfır. Bu Hışman Çizik ne yaptı? Yani gerçekten bilmiyoruz. Çok ilginç yani gerçekten arkadaşlar. Bu Hışman Çizik'in o son düzlükteki hareketi kabul edilemeyecek bir hareket. Yani bu büyük örnek olması lazım. Çok büyük bir ceza alması lazım gerçekten. Yani son düzlükte bu şekilde kulvar değiştirilir mi? Adam resmen biçti ya. Daha geçenlerde bununla ilgili ben bir yayında bahsetmiştim. Bu adamlar düzgün kullanamıyorlar bu. Yani Amerika'ya bir baksınlar, yurt dışında böyle yapmıyor adamlar, 400-500 metre sonra değiştiriyor kulvar demiştim. Tamam, burada da düzlükte yani böyle bir hata, neyse yapacak bir şey yok. Olan oldu bir kere. İnşallah bir şey olmamıştır. Mehmet Hakkı bu zannedersem feci yaralandı. Evet, birinci koşu saat 17'de başlıyor. Bu meydana gelelim şimdi. Meydana çıkalım. 3 yaşlı İngilizler 1200 metre ilk kez koşacak olan birçok at var burada.
Her yer
Yedili Plase'nin ilk ayağı burada 7 numaralı Niyar Patrick Dobbs arkadaşlar ve 4 numaralı Morning arasındaki bir birincilik gözüküyor.
Ve neden? Yavaş yavaş anlamaya başladım.
7 ve 4 diyoruz buraya. Başka da bir şey demiyoruz. Siyah ekürleri almadık. Biz kırmızı ekürcüyüz. Sadık da koşuyor burada Richard Mullen'le. Evet, ikinci koşuyla beraber Dubai'de Meydan Hipodromu'nda altılı ganyan başlıyor. 3 ve yukarı yaşlı İngilizler 2000 metreye çıkacaklar. Günün zor koşularından bir tanesi. İki tane bankomuz var bu arada. Bugün sadece iki bankomuz var. Evet, burada 5 numaralı Tolmont Royston French'le Dubai yavrusu. 7 numaralı Anizah Ray Dawson Oasis Dream yavrusu bu.
Yavaş yavaş artık Önce şey kitap bakmam lazım. Okumak için.
2 numaralı Karip Patrick Dobbs'a Specs Down.
Neden? Şiir mesela.
Bana göre en kalite bu.
Aslında çocuklar
Ve 3 numaralı Mulfit burada Sam Hitchcock'la arkadaşlar.
pronunciation.
Alfred Hitchcock'un kuzeni midir nedir?
Bakarız.
Evet, 5, 7, 2, 3 diyoruz buraya. 5, 7 ve 2 ve 3.
Ama benim arkadaşlarım var.
4 gelir mi derseniz bana göre gelir. Yani yazmak isteyenler bunu da yazabilirler. Arkadan 4'ü de yazabilirler arkadaşlar. Evet, geçiyoruz şimdi 3. koşu. Meydan 3 yukarı İngilizler 1400 metreye çıkacaklar. Burada da 10 tane at var ve ekürler var gördüğünüz gibi. Bu Arapların ekürleri meşhurdur zaten. 9 numaralı Sarı Dubai burada Patrick Dobbs'la. 10 numaralı Naifah Dane O'Neill'le, ekürisi 7 numaralı Whiting. Wetting. Vatik. Evet, 10 numara ve 7 numara diyoruz. 2 numaralı Happy Happo O'Shea, bu Dubai'de zaten. Bu adam hep Dubai'de demeyelim de Birleşik Arap Emirlikleri'nde devamlı kalıyor. Ve 3 numaralı Kayfan Royson French arkadaşlar. 10, 9, 10 ve 7 ekürler. Burada kırmızı ekürler tabi. 2 ve 3 diyoruz. Biz burada 5 ve 1'i bu ekürleri yazmadık arkadaşlar. Dördüncü koşu handikap 3 yukarı İngilizler 1400 metreye çıkacaklar. Evet, burada 3 numaralı Tahdit Jean Van Overmeyer'le burada banko. 246 gün ama burada zaten bir tane 6 gün evvel koşmuş bir safkan var. Yani o da fasulyeden koşacak. Diğerlerinin hepsi zaten burada bir yıla yakındır. Koşmamaktadır. 3 numaralı Tahdit de bunlardan biridir. Jean Van Overmeyer. Evet. Bankomuz bizim Tahdit. Evet, yine 5. koşudayız. Böyle ekürlerin bol bol olduğu handikap 3 yukarı İngilizler 1600 metre kum piste çıkacaklar. 2 numaralı Down on the Bayou Racing French'le. Şu var ya, ya gerçekten Hışman Çiz'in yaptığı şu hatayı, yani ben isteyerek yaptığını düşünmüyorum ama çok büyük bir şey yani yanlış yaptı orada. Ata mı güvendi, ne yaptı? Yani yurt dışında inanın sizi atarlar yani, içeri atarlar. Evet, 2 numara Down on the Bayou Racing French'le ilk atımız. 5 numaralı Scabbard Sam Hitchcock. Evet, 9 numaralı burada Scott Pine, Anthony Fresu. 10 numaralı Al Maurum, burada ekürler arkadaşlar. Al Maurum. Sandra Paiva biniyor. Evet, ve son olarak da 6 numaralı Shanti Star diyoruz Ray Dawson'la. Burada 3 tane ekürlerden bir tanesi. Biz bunu baz aldık. Tabi burada Boccaccio var. Erkan Tunç bindiği. Evet. Bu Erkan Tunç buralara geldi de bakalım Yemen Tunç'un şeyi biliyorsunuz. Adana'da falan biniyordu bu Erkan Tunç.
Evet ve Celtic Prince Richard Mullen'le 2, 5, 9, 10 ve 6 diyoruz burada. Tabii ki ekürler burada önemli. Ekürlerin durumu, iki tane ekürün ön planda olduğunu söyleyebilirim. 6. koşu handikap 3 yukarı İngilizler 1900 metreye çıkacaklar. Evet arkadaşlar, burada 7 tane safkan var ve 1 numaralı Grand Bazar Xavier Zani ile Banko. Yani ekürler banko burada. Artık burada direkt banko yaptık bu ekürleri. Evet. Varsa sizin de bilginiz dahilinde bir şey. Yani burada tabii şimdi Şatver'in de baskısı gözükecek ama ekürleri geçemeyecektir diye düşünüyoruz biz. Al-Kaka. Al-Kaka. <laughs> Evet. Atın ismine Kaka koymuşlar arkadaşlar. Yapacak bir şey yok yani. Elin Arabı. El Habibi. Ne tabibiydi o? 7. koşu 20.30'da handikap 3 yukarı İngilizler 1200 metre kum piste çıkacaklar. 7 numaralı Mikyas Richard Mullen'le bu Oasis Dream yavrusu 246 gün sonra. 3 numaralı evet 7 numaralı Mikyas, 3 numaralı Nibras Patrick Dobbs'la ve 5 numaralı Batran. Burada Jean Van Overmeyer ve Patrick Dobbs. Şeyh Ahmet bin Raşit'in atları bunlar. Çok iyi tanırım <laughs> dermişim. 3 ve 5 numara Ekürler ve 1 numara Vasari Anthony Frasio. Bu Vasari çok iyi at ama çıkmış meydana. Evet. Belki de kazanır ama 246 günde arası var. Gerçi burada minimum 230 falan var. 218 var. Bir başka da bir şey yok. Yani hep böyle bir yıla yakın safkanlar. Evet arkadaşlar, böylece Dubai ile ilgili görüşlerimizin de sonuna geldik. Yani cüzi bir şablon var gördüğünüz gibi. Burada iki tane bankomuz var. Üçer dörder at diye söyledik. Rast gelsin. İnşallah altılı hiç kazanmamış kişiler en azından kazansın bugün diyoruz. Ve tekrardan gerçekten bu Ankara 9. koşuda dün Perşembe günü olan bu kazayı gerçekten şu an biraz evvel seyredip yayın yaptım. Hala yani üzgüntü içerisindeyim. Oradaki jokeyler yani hele o arkadan gelen bir tane vardı. Yani boşu boşuna yani atlara bir de hasar veriliyor. Bunlar binlerce liralık at bunlar ya. Yani onları yetiştirmek etmek yani çok dikkat edilmesi lazım arkadaşlar. Neyse, yapacak bir şey yok. Biz burada oturup seyrediyoruz. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Keeneland'de Premium üye olun arkadaşlar. Keeneland'de grup yarışları var bu akşam. Tam 4 adet, evet, bankomuz var. 3 banko, 2 adet alternatif banko galiba. 1, 2, evet. Kolay gelsin, hayırlı işler.